Medeni Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mareşal Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emaneti olan 21. yüzyılın yeni kuşak gençleri, güzel ve maharetli kızımız Melisa Serkiç hanımefendi ile yakışıklı ve çalışkan oğlumuz Melih Parlak Beyefendi, beraber yuva kurma yolculuklarının son adımında bizleri onurlandırıyorlar. Bugün onları seven biz dostlar, Avustralya makamları tarafından resmen onaylanan evlilik başvurularını hep birlikte kutlamak için bir araya geldik. Bu iki güzel genç, hayatlarını paylaşmak ve bir yuva inşa etmek amacıyla uzun zamandır çıktıkları yolculuklarının yeni bir evresine bugün adım atıyorlar. Onların hikayesi, yaşamın en değerli hazinelerinden olan sevgi, saygı ve karşılıklı güven üzerine inşa edilmiş adeta bir masaldır. Zorlukların üstesinden birlikte gelme, sevinçleri paylaşma ve geleceğe umutla bakma anlayışı, evliliklerinin temel direklerini oluşturacaktır. Türk kültürünün en derin değerlerinden biri olan misafirperverlik ve samimiyet, bu özel günde bizlerin yüreklerinde hissediliyor. Paylaştığımız sıcaklık, aile ve dostluk bağlarımızın gücü, bu evliliğin ilk adımlarını destekleyen en önemli unsurlardan biridir. Geleneksel ritüellerimiz ve atalarımızın bize miras bıraktığı atasözleri, yaşamın inceliklerini hatırlatırken yeni başlangıçlara renk katıyor. Ayrıca Anadolu'nun zengin tarihi ve medeniyetlere ev sahipliği yapmış topraklarda yetişen gençler olarak geçmişimizden aldığımız ilhamı geleceğe taşıma sorumluluğunu gururla omuzlarımızda hissediyoruz. Mareşal Atatürk'ün ileri görüşlülüğü modern Türkiye'nin temel taşlarını oluşturdu. Bugün sizlerin de bu değerlere sahip çıkarak karşılıklı gelişim ve ileriye bakışa dayalı bir evlilik inşa edeceğinize yürekten inanıyoruz. Sevgi, inanç ve umutla kurulan bu yuvanın her zorluğu birlikte aşan, her sevinci çoğaltan, ömür boyu sürecek bir yaşam öyküsüne dönüşmesini temenni ediyoruz. Dostlarınız ve tüm sevdiklerinizle birlikte bu özel anı kutlarken ömür boyu mutluluk dolu günlerin habercisi olacağına gönülden inanıyoruz. Sevgili Melisa ve Melih, şimdi sizlere hayatınızı birbirinize adamak için hazır olup olmadığınızı sormak istiyorum. Hayatınızın her anında birbirinize destek olacak, sevgi, saygı ve inançla yan yana yürüyecek misiniz? Bu kutsal bağı tüm zorluklara rağmen sürdüreceğinize ve birbirinize sadık kalmaya söz veriyor musunuz?
Lütfen birbirinize olan sonsuz bağlılığınızın ve sevginizin simgesi olarak evlilik yüzüklerinizi takınız. Ardından ömür boyu sürecek bu birlikteliğin başlangıcını simgeleyen ipi birlikte keselim. Böylece her iki yürek de birbirine duyduğu aşk ve inançla yeni hayatlarına adım atacak. Hep birlikte bu özel anı kutluyor, iki güzel genç evlimizin evlilik yolculuğunda başarı, mutluluk ve huzur dolu bir gelecek diliyoruz. Tebrik ediyorum. Son olarak bugünün gerçekleşmesini sağlayan ve ailelerimizi bir araya getiren sevgili Fatma Sayan ve Ahmet Sayan'a yürekten teşekkür ediyoruz.